İyi günler arkadaşlar. Şöyle bir alet yaptık. Yeni icadımız. Tabii bunlardan var, yapanlar da var. Biz de yapalım dedik. Bu alet ne işe yarıyor? Şöyle ağzını göstereyim. Böyle bir alet. Yukarıdan iki tane tutma ve döndürme sapı var. Bu aleti yapmak için şöyle kaynak makineniz olması lazım. Spiral lazım. Şimdi şu başta kullandığımız yuvarlak metal şeyler aslında bizim spirale taktığımız taş ağzı. Bunu ikiye böldük ve böyle uzun 12'lik demirimize çapraz olacak şekilde kaynattık. Bu aletimiz çok kullanışlı bir alet. Bunun asıl amacı yere daire şeklinde yuvarlak çukur açıyor. Bununla hem kazıklarınızı yere gömerken bunun boyunda, yani bu demir ne kadar uzunsa o boyda çukur açabilirsiniz. Ayrıca bu aletimizi su bulmak için de kullanıyorlar. Bunun boyu 1,5 metreye yakın var. Yani bununla 1,5 metredeki suyu bulabilirsiniz. Suya yakın yerlerde tarlası olan, bahçesi olan varsa bu aletimizle çok rahatlıkla su kuyusu açabilir. Şimdi bunu deneyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi aletimizi deniyoruz. Bismillah. Evet, böyle döndere döndere gördüğünüz gibi şöyle döndere döndere çukurumuzu açıyoruz. Evet. Belli bir müddet döndürdükten sonra toprağı çekmek için kaldırmamız gerekiyor. Biraz zaman alıyor fakat öyle yorucu bir iş değil. Bunu yaparken altta taş çıkmaması işimizi daha da kolaylaştırıyor. Aslında sondaj sistemi de bu şekilde hemen hemen. Bakın şöyle yaklaştıralım. Kazık çakarken böyle kazmayla, kürekle uğraşmaya gerek yok. Hem kazmayla, kürekle kazık çakmak için uğraşınca böyle geniş oluyor. Kenarlarına beton koymak gerekiyor. O da hem masraf hem de iş yükü. Evet. Gördüğünüz gibi Çukuru görmek için fener açtım. Bakın bayağı bir aşağı gidiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bakın çubuğumuzun yarısı hemen hemen girdi. Evet arkadaşlar, bayağı bir kazdık. Şimdi bakın indiriyoruz, indiriyoruz. Gördüğünüz gibi çubuğumuzun yarısından fazlası içeri girdi aletimiz. Şimdi bunu kazıkla deneyelim. Elimizde bir adet kazığımız var. Bakın hemen hemen 1,5 metre var. Kazığımızı koyuyoruz. Bakın 1 metreye yakını girdi. Bu şekilde bu aletimiz bize fayda sağlamış oluyor. Siz de bunu yapabilirsiniz.